Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız.
Evet, neyin kutusu? Bir scooter.
Sıkıntı.
Emirhan'ın doğum günü hediyesi olan ışıklı bir scooter.
Sıkıntı.
Bunu internetten aldık. Emirhan'ın doğum günü hediyesi olarak. Ağırmış. Gördüğünüz gibi Cool Wheels ışıklı bir scooter. Kutunun üstünde görüyorsunuz. 5 yaş üstü için uygundur. 50 kilogram. Sen kaç kilogramsın?
1 20.
20, evet 20 kilo. Emirhan olduğu için rahat rahat binebilirsin. Maksimum 92 santime kadar direksiyon yükselebiliyormuş. Ve ışıkları varmış. Bu şekilde bir kutumuzla geliyor. Şimdi kutumuzu açalım mı?
Evet, açalım.
Evet, açma yeri nerede? Makasımızı alalım. Kargomuz bu şekilde geldi. Evet. Açamadık. Heh, şimdi açtık. Burayı da açalım. Burayı da açalım. Açtık.
Aç aç.
Evet. Gördüğünüz gibi şimdi açıyoruz.
Çok merak ettik.
Bakalım.
Çok merak ettik. Uf.
Bir parça direksiyon. Buraya koyalım. Bir tekerlek, arka tekerlek basma yeri. Bakalım kutudan başka neler çıkacak. Bir adet ışıklı ön tekerlek.
<laughs>
Işıkları yanıyor gördüğünüz gibi. Tekerleğin önünde ve etrafında varlar. Sadece döndükçe tabii ışıklar yanıyor.
Evet.
Başka ne varmış kutunun içinde? Bir adet kullanma kılavuzu ve bir sticker.
Otur.
Sticker'ı nereye yapıştıracağız bilmiyorum ama sonra bakarız.
Nereye yapıştıralım? Ben yapayım.
Önce kurulumu yapalım. Önce kurulumu yapalım, ondan sonra bunu kenara koyalım.
Evet.
Başka ne çıkacak? Aa, en önemli şey. Bir adet de alyan.
Ali.
Evet, alyan ne yapacağız? Vidalarını sıkıştırmak için. Şimdi başlayalım.
Ali anne.
Başlayalım mı? Kurulumu çok basit galiba. Değil mi? İlk olarak tekeri taktık. Sen de bana yardım et Emirhan. Tut burayı. Tekerini tut alttan. Şuradan. İki eline. Heh. Evet. Bunu arkaya getiriyoruz. Zaten giriyor. Alyanımız vardı zaten. Tam ayarlamamız lazım. Oturmadı bu.
Şimdi oturdu. Tamam, oturdu. Şimdi tam bakalım dengesine. Tam direksiyonla tekerin aynı yeri göstermesi lazım. Tamam. Bu şekilde teker kıpırdamasın tekerlek. Evet, şimdi alyanı sıkıyoruz burada. Verdikleri hazır alyanla vidayı sıkıyoruz.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Evet, sıkıyoruz.
Acaba hangisini yapıştıracağız?
Buraya bir yere. Ön tarafına. Evet. Aa, düştü. Sıkıştırdık.
Çok bastırdım.
Evet, kurulumu gayet basit. Bakayım, burası galiba sana biraz küçük olacak. Birazcık şuradaki çentikli düğmeye basıyoruz. Ortasına şimdilik yeter galiba. Burada da sıkıştırma vidası var. Bunu da sıkıştırıyoruz iyice. Evet. Scooter'ımız hazır. Gördüğünüz gibi çok basit.
Hayır, hazır değil, hazır değil.
Evet, en önemli şey. Şimdi sticker'ımızı nereye yapıştıralım? Ön tarafına yapıştırmamız gerekiyor. Buraya mı yapıştıralım? Tamam, bu tarafa yapıştırmamızı istiyor. Şöyle uzunlamasına. Biraz daha. Şöyle. Oo, çok şık oldu. Gördüğünüz gibi scooter'ımız hazır. Hadi test etmeye gidelim. Hadi.
Evet. Yeni aldığımız scooter'ı test edeceğiz.
Nasıl, zevkli mi?
Zevkli.
Işıkları pek yanmıyor. Niye? Güneş var.
Evet.
Sür bir daha bakalım şu tarafa. Kapıya doğru git gel. Şu taraftaki kapıya.
Tamam.
Şimdi oradan bırak kendini. Hiç ayağını koymadan. Aşağı doğru bırak. Ayağını hiç itekleme. <laughs> Dengeyi sağlayamıyorsun. Heh.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye.
Emirhan da yeni skuturu güle güle kullan.
<laughs>
Bye bye.
Bay bay.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Scooter'ımızı test ettik ve geldik. Eğlendin mi Emirhan?
Çok eğlendim.
Güzel miydi yeni scooter'ın?
Evet, onu sürmek daha eğlenceli.
Evet. Arkadaşlar bu ve bunun gibi videoları görmek istiyorsanız lütfen yorumlara belirtin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Merak ettiğiniz oyuncaklar, denememizi istediğiniz oyuncaklar varsa lütfen yorumlara yazın. Bay bay.
Bay bay.
Al bakalım.
<laughs> Bu çok varmış. Görüşürüz.